Kazakistan'da da yeni tedbirler gündemde. Çünkü bazı bölgeler demeyeceğim, tüm bölgelerinde karantina tedbirlerinin güçlendirilmesi gerekiyor. Başkent Nur-Sultan'da iki gün önce koronavirüsün delta varyantına benzer bir vaka tespit edildi. Yeni tedbirler için düğmeye basıldı. Hangi özel önlemler alınacak? Nur-Sultan'a dönüyoruz. Caner Salıbay karşımızda. Caner, e, durum nasıl orada? Senden dinleyelim lütfen.
Evet Serpil Dizdarlar, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan'da salgınla mücadele devam ediyor ve ülke genelinde karantina tedbirleri güçlendiriliyor diyelim. Bugün Kazakistan Başbakanı Askar Mamin hükümet toplantısını yaptı ve toplantı sırasında başkent Nur-Sultan'da iki gün önce tespit edilen Hint Delta koronavirüsün delta varyantına benzer bir vakanın tespit edildiğini belirtti. Bu nedenle ülke genelinde karantina tedbirleri güçlendirilecek. Ayrıca özellikle bölgelerde sıhhi kontrol gruplarının çalışmaları da güçlendirilmesi bekleniyor diyelim. Şu anda biliyorsunuz Kazakistan koronavirüsün yayılması açısından sarı bölge listesinde yer alıyor. Ülkenin çoğu bölgeleri sarı ve yeşil bölge kategorisinde, sadece başkent Nur-Sultan kırmızı bölge kategorisinde kalmaya devam ediyor. Kazakistan Sağlık Bakanı Alexey Soy söz konusu bu delta varyant vakasını dikkate alarak ülke genelinde yedek yatak fonu ve diğer ekipmanların hazır olması gerektiğini belirtti. Bakanlar arası komisyon şu anda bir toplantı yapacak ve ülke genelinde hangi özel önlemlerin alınması gerektiği konusunda karar verecek diyelim. Biliyorsunuz komşu ülkelerde de salgınla mücadele devam ediyor ve kötüleşen salgın durumu nedeniyle Kazakistan devlet sınırındaki kontrolleri güçlendiriliyor. Ayrıca Rusya'daki Kazakistan Büyükelçiliği'nin konsolosluk bölümü de ülke Rusya'daki durum nedeniyle resepsiyonlarını askıya aldı diyelim. bir Şubat'ta başlayan aşı kampanyası ülke genelinde hala devam ediyor. Bugün de ülkede yaklaşık dört buçuk milyon doz aşı kullanıldı ve ilk doz ile yaklaşık üç milyon vatandaş aşı olurken ikinci doz ile bir virgül yedi milyondan fazla kişi aşı oldu diyelim. Kazakistan şehrinde yapılmakta olan, Taraz şehrinde yapılmakta olan ilaç kompleksine de Kazakistan'daki Sputnik V aşısını üretmeye devam ediyor diyelim ve Eylül ayında bu tesiste bir milyon doz aşının üretilmesi öngörülüyor. Şu anda ülkedeki vaka sayısı ise dört yüz on bin beş yüz yirmi üçe yükselirken üç yüz seksen altı bin yüz yirmi yedi kişi iyileşti ve ülke genelinde dört bin iki yüz on dört can kaybı yaşandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a Kazakistan'daki son durum ve komşu ülkelerle ilgili son durumu paylaştığı için teşekkür ediyoruz.